Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoyu bitirdik. Şimdi yeni videoya geçtik hemen.
Arkadaşlar Steal a Brainrot bir video olabilir.
Evet. U F O bakın arkadaşlar.
Ama
Hızlıya fark atıyor. Black Hole yes. Ha, anladım anladım.
oğlum İngilizcen yok bu ya.
U F O.
Arkadaşlar Steal a Brainrot güncellemesine gireceğiz. Steal a Brainrot geri dönüyor arkadaşlar bu arada. Adamlar bir gün sonunda yapmaya geliyorlar.
Arkadaşlar on tane yeni bir sürü birer oldu.
Arkadaşlar hıyaraya Brainrot yapmışım. Şaka şaka.
U F O bile. Oh lan. UFO lan.
Üç arkadaşlar. Arkadaşlar ben açıyorum.
Şu, şurada bir tane tuğla var arkadaşlar.
Tuğla mı?
Bastım ve bir yere ışınladık dibine.
Oh my god. Tuğla. Aman tanrım.
Arkadaşlar U F O. Artık U F O şeyleri var. Arkadaşlar yerde aş yukarıdan U F O jetonları çıkıyor.
Salak kendine diyorum.
<laughs>
Aa. O zaman U F O parkur da gelmiştir. O uf, U F O, o, U F O parkur geldi o zaman.
Deneyeceğim, bakacağım.
Bir de canımız niye bu kadar? Aa, oyuna bir de T T T sahur eklenmiş.
Vardır.
T T T.
Oh fark burada bir tane ışınlan. Lan niye ışınlanmıyor?
Biraz salak.
Salak yemin ediyorum bu Ömer. Şuradan geçelim de biraz canımız fullensin. Ha, fullendi. Oha! Buradan Celestial spawnlıyor.
Burada geliş yerler var. Diğerini daha alacağım.
Yeni Celestial spawnlıyor.
Ölmedim koş lan. Ve geliş diye.
Arkadaşlar hemen gideceğiz. Yeni Celestial alacağız.
Arkadaşlar beleş iki yüz milyon veren Celestial aldık.
Yeni Celestial almak. Bağlasana.
Buraya not yok oğlum. Buraya not koymam lazım.
Üç tane koyacağız.
Tamam.
Tamam.
on bir trilyon mu? Ne geldi lan?
E, bir x bir x bir x geldi.
Tamam, bu kadroya girer artık.
U F O bir de. U F O olduğu için. Bir de altmış beş level.
Ezik secretlar yerine koyalım.
Bu tek başına aldım. Şunun yerine koyarım. Zone table'ın yerine koyarım.
Yüksel.
Yeteri param yok. Bu kaç veriyor? yetmiş yedi yüz sekiz. Bu kaç veriyor?
Biraz para topla, şey yap. Yükselt Bizonta'yı.
Arkadaşlar dört Q'nemiz var. Burada dört. Bunu yükselteceğiz. Oh, arkadaşlar Q veriyor bu da saniyede.
Arkadaşlar biz proyuz ya.
Paramız çok az kaldı ama. Evet pros ya. Biz bro.
Biz proyuz abi.
Bro'yuz lan.
Geçen şu ana kadar yok.
Oğlum burada Secret Lucky Block ne işe yarıyor?
Açacağız, açacağız, göreceğiz. Ne işe yarıyormuş?
U F O Secret U F O. Aldım.
Hadi da. Açıyoruz arkadaşlar. Lucky Block altmış bir level.
Bakmıyorum.
Ne geldi? dokuz trilyon. Kötü. İyi. Ne öne koyacağız? Yukarı.
Koymayacağız tabii ki.
Yukarıda.
Şunu da alıyorum.
Yukarıda six seven mi vardı? Six seven yerine koysana oğlum.
Buraları ben Celestial dolduracağım. elli Secret Lucky Blocks. Abartma lan.
Açarsan kötü ya.
Bir elli Secret değil. Göksel Lucky Block.
Harbiden oğlum elli secret Lucky Block da lan.
Secret Lucky Block koymuş bir de orada. yüz level Secret.
Bir mi?
Oha, U F O bizi öldüremedi.
Bunlar ne? Şu kırmızılar.
Hı?
Kırmızılar.
Kırmızılar dedin. He. Onlar Secret Lucky Block. Hayvan gibi Secret Lucky Block atacağım dedi ya.
Alalım hadi.
Bizi öldürmedi.
Geç.
Gizemliye doğru gideceğim. İlla ki bir şey vardır oğlum. Aha.
Gizemli secret işte. Aa. Arkadaşlar birleştirme makinesi gelmiş.
Üç tane brainrot. Bunu koyarım. Hı, koydum. Bunu koyarım.
Bir tane daha secret koyuyor.
Bunu koyarım.
Yaptı.
Aç.
Tamam. Şuradan açacağız. Ha, geri vermiş. Geri almışım hepsini.
O salaksın da ondan.
Koydum. Ha, bunu da koyacağız. Tamam. Yes. Yes. Bu mu çıktı lan?
Ya zor ya. Yorum makine bozort.
Oğlum.
Steel Labyrinth'teki daha iyi pardon ama.
Celestial Secret Lucky Block mu?
Kaç dakika geçti?
Bekle lan. Ortada Celestial Secret Lucky Block var. Oğlum.
Gel Secret Lucky Block.
Orada.
Aha bitmiyor.
Aa, gir gök tanrısı hemen. Nasıl öldüreyim lan?
Ya biz Lucky Block aldık şimdi.
Hayır.
Ha, ilk defa Lucky Block hayır. Kaç dakika lan? İşte. sekiz.
Canımı.
Herkes ilk videoyu bir de atacağız.
Koş. Oha.
Geliştir Lucky. Lucky Celestial.
Niye alınmıyor oğlum?
Sesi geçmiş. Herhalde.
Aa, niye bitti evet. Oğlum burada bak kaldık. Bunda da yirmi istiyor.
Ok ok ok.
yüz seksen dokuz Robux.
Evet evet ok ok ok. Aman çok komik. Allah Allah. Ya.
Versene.
Alsana. <laughs> Bu oyunun yapımcısı Wallet X beş. Wallet X.
Oo, neredeyse adam
Arkadaşlar oyundaki manyakların gücünü arttırın.
Arkadaşlar dokuz Q'de Q N'imiz oldu.
Biz çok iyiyiz arkadaşlar, değil mi? Biz çok proyuz.
dört Martino U F O Crazy.
Eskiden elli K D'miz anca oldu. Q D. Arkadaşlar event galiba bitti.
Oy. Ne oluyor oğlum? Adam kaç tane bak. Çöp edeceğim senin aynen. Adam.
O zaman bir sürü seç ve
Tamam. Going back. Hadi gidelim. Arkadaşlar on altı Q N'imiz olmuş.
Arkadaşlar biz ayıyız değil mi? <laughs> Biz ayıyız.
Sensin ayı.
Ya yürü git. Arkadaşlar Halit ayağıma itiraz etmiyor. Çünkü tam da bir ağlıyor.
Aslında Ali Ömer ayı.
Yani.
Orkaleydon.
Arkadaşlar beyazın gerçek yüzü.
Orkaleydon. Beyazı bilmiyorum.
Arkadaşlar bak beyazın gerçek yüzü. Aslında beyaz o değil. Aslında beyaz böyle. Bakın beyazın vücudu. Sakla lan vücudunu. Arkadaşlar şaka yapıyoruz. Böyle bir karakter yok. Olmadı.
Hı hı.
Evet evet. Şaka şaka. Küçükken aldığımız bir şey. Küçükken aldığımız bir şey. At koymuştuk. Şimdi vücudu böyle. Aa düştü. Neyse arkadaşlar ben bunu hemen oyuncak atayım kutuya.
Öldük işte.
Arkadaşlar. O U F O etkinliği başladı. U F O değil bakın. O F O.
Ayrıfa.
O F O. U F O'nun tersi O F O işte. Al sana O F O. O F O. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii de U F O. Ne kaç dakika kalmıştı?
on bir.
Ha, on beşte bitirelim.